Sizlerle birlikte. Ne lan? Lan ne? Ya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Kapmaca. Kapmaca. Oynayalım. Tarafında Leon var. beş bin elli bin kupayım. Ben tabletime daha yeni dedim video için arkadaşlar. Geberip gittim. Bakalım. Lan alkol atma. Alkolik. Şerefsiz alkolik. İt. Lan köpek. Lan ayı. Nita buradan sana sesleniyorum. Ayı. Gideceğim, gebereceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Daha çok yapacağız. Geri sayım. Ben öyle kafama göre sanak sanak takılıyorum. Takılıyorum. Kaybettik. Kazandı şey. Ben sana dedim Nita. Geberip gideceksin öyle şey yapma. Ayı fırlat lan. Dedim ben sana geberip gideceksin la. Let's go. Let's go. Let's go. Salak. Aç. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Altın. Güç. Aldıklarım. Lan iki tane şey verdi. Bir tane ses açtım onu diyor. Kas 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 kas. Let's do the do di do di do di. Hemen ağzımıza sıçacaklar abi. Şimdiden ağzımıza sıçacaklar. Sıçtılar bile. Sıçtık baba. Ay, aha aferin Nita. Bir kere sözümü dinledin hayatına. Aferin lan sana hayatına. Geber lan geber. Geber geber geber. Hızlı gebertelim hepsini. Geberip gidelim. Geberip gidelim. Bunu biz kazanacağız. Haha. Let's go. Kim lan bizim mekana? Git kendi mekana. Lan korona bitse de gitsek lan. Ay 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 ay. Al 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 al. Üf yandık. Bittik gittik biz. Bittik. Ben rapi hecelerim. Güzel geçer gecelerim. Sizin eve gidelim. Baban bize kızarsa ellerinden öperim. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.